Öğretmenle veli arasındaki iletişimi kurmak için gönüllü olarak görev yapan ancak zaman zaman tartışmalara neden olan sınıf annesi uygulaması Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yasaklandı.
Ben bu, bu sınıfa sınıf annesiysem ben her şeyi bilmek zorundayım.
Hayır Allah Allah, bir sınıf annesi sanki dünyanın ağası.
Milli Eğitim Bakanlığı sınıf annesi uygulamasını yasakladı. Türkiye genelindeki okullarda bazı yerlerde sınıf annesi adı altında görevlendirilen velilere yönelik olarak Milli Eğitim Bakanlığı resmi bir uyarı yayımladı. Bakanlık bu kişilerin sınıflarda çeşitli faaliyetlerde bulunarak velilerden aidat topladığı, ders araç gereci temini için para talep ettiği ve zaman zaman derslere müdahil olduğu yönündeki şikayetlere dikkat çekti. Valilere Milli Eğitim Bakanlığı Temel Eğitim Genel Müdürü Zarife Seçer tarafından gönderilen yazıda, bu kişilerin sınıflarda çeşitli faaliyetlerde bulunarak velilerden aidat topladıklarına, ders araç gereci temini yönünde faaliyette bulunduklarına, zaman zaman derslere müdahil olduklarına ve öğrencilerin görüntülerini kaydettiklerine dikkat çekildi. Öğretmen dışındaki kişilerin eğitim ortamlarına müdahalesinin eğitim niteliğini bozduğu ve pedagojik ilkelere aykırı durumlar oluşturduğu kaydedilen yazıda, valiliğinizde okullarda sınıf annesi ve benzeri adlar altında mevzuatta yer almayan uygulamalara mahal verilmemesi, bu konuda okulların uyarılması ve gerekli tedbirlerin alınması hususunda gereğini rica ederim ifadelerine yer verildi. Sınıf annelerinin öğretmenin önüne geçtiği eleştirilerine karşı bazı veliler ve öğretmenler okuldaki işleri kolaylaştırdığı için sınıf anneliği uygulamasını destekliyordu. Ayrıca bazı sınıf annelerinin öğretmenler gününde pahalı hediyeler almak için yüksek miktarlarda para toplaması, öğretmenlerden kendi çocuklarına özel ilgi beklemesi, veliler arasında gruplaşma oluşturmaları da eleştiriler arasındaydı. Son olarak bir öğrencinin sınıf annesiyle tartışması gündem olmuştu. Videoya tepki yağmıştı.
Ben bu, bu sınıfa sınıf annesiysem ben her şeyi bilmek zorundayım.
Hayır Allah Allah, bir sınıf annesi sanki dünyanın ağası. Yok öyle bir şey be. Öyle herkes istediği gibi. Aa, kaymakam, başkan olabilseydi herkes istediği gibi olurdu.